Ali. Ali. Ömer'miş o. Ezel Ömer'miş. Nereden biliyorsun? Söyledi mi sana? Ne olacak şimdi Ali abi, ha? Ömer yaşıyormuş oğlum. Ne olacak şimdi bize? Hı?
Bahar'ın parmağın var mı? Doğruyu söyle Cengiz. Parmağın var mı?
Hayır. Hayır, yemin ederim. <laughs> Yemin ederim yok Ali. Yok öyle bir şey. Ya yok, olur mu öyle şey Ali abi? Bahar ya o. Bahar. İzletti bana. O izletti bana. Hiçbir şey yapamadım. Yanınıza gelmek istedim. Ya ne olur inan. Siz şimdi birleştiniz değil mi? Sen Ömer'le oldun yine. Affetti seni değil mi? Eyşan'ı da affedecek bak görürsün. Bir ben mi kalacağım? Hı? Ali. Ali abi. Ne olacak bana Ali abi?
Sen sonunda cezanı bulacaksın.